Sor bizleri gecelerden gündüzden, sor gökdeki hilaldan hem yıldızdan, sor Dakuk'tan, Tellafer taze duzdan, ben mertlerden bura meydana geldim. Duzda düşen şehitlerin şanından, altın köprü gençlerinin kanından, ta Erbil'den Musul Kifri yanından çok hikmeti alıp irfana geldim. Hayal oldu. Elimizdeki dağlar, yaprakları dökülmüş hanı bağlar. Bir mum gibi eriyip de yak ağlar. Bir perişan halı verana geldim. Gör vahşice öldürdüler girirdiler. Güzel eylemi yer yer soyup yediler. Yiğit nerede, vatan orada dediler. Bu nedenle ben de meydana geldim. Şehidlere elimde salam olsun. Mazarları nuri rahmetle dolsun. Gerek yoktur kılavuza düz yolsun. Bu yol için, bu yol için ben de mihmana geldim.
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi bir ölür. Vallahi on da ölür. Vallahi yüz de olur. O kimse demesin ben ölümden kurtulam. Vallahi lev kuntum fi buyutikum lebarazel mevtu ila mazaci'ikum. Vallahi yevm zahftan kaçan, vallahi mesireden kaçar, hatta özünü Allah hasibler kıyamet günü. Bir işe gelende biz gelağın tamam. Kişi olağın bikul ma'nel kelime. Olmayağın mütereddi. Vallahi mala sebep, vallahi mansaba sebep, vallahi falana sebep yok. Diyağın Allah'a sebep, Türkmen'e sebep. Bu Irak'a sebep. Evvel evvel Allah, dinimiz, sonra beledimiz, sonra Türkmençiliğimiz. Lean Irak böyle oldu vazı. Vallahi olmayaydı biz de talib olmazdık bu işi. Evvelki kimin olaydı? Haşrun ma'an nasi eid. Lakin oldu feriz mevduada. Türkmen Türkmen de, Arap Arap de, Kürt Kürt'tü. Feiden biz baksak, vallahi falan öldü dayına ben de ölem. Vallahi falan böyle oldu ben de böyle olam. Vallahi eden ben kapıdan çıkağım be böyleyse.
Lakin bu bizi şedd eder, azmimiz şedd eder inşallah. Yoktu dediği bir şey, bir akide, bir din, bir mesire, bir siyasa tadhiyasız. Labudde min tadhiye. Tadhiyası olmayan bil faşil işte o iş. Sen alemin gözünde büyük olmasa sen istihdaf etmez. Küçük adam kimse vurmaz. Zayıf adam kimse vurmaz. İden belə bilsek kuvvetli adamsay, senden var korkan alem aynadı sen istihdaf ediler. وما يصيبكم من مصيبة إلا ما كتب الله لك.
Bu şehitlerin kanıyla benim kanaatimde çok parlak ve parlak kalacak. Özellikle de eğer biz birbirimize kilitlensek ve birbirimizi sevsek. Sakın sakın nefret, kin tohumu koyun, kimse içerimizde eksin. Buna dikkat edin. Birbirimizi sevagın. Birbirimizden ayrı fikirlerimiz olabilir. Doğaldır. Ama bu sebep olmasın birbirimizden nefret edək, birbirimizi sevmeyek. Birbirimizi her zaman sevak. Çünkü mazlumlar bir araya gelse ancak hakkını alabilir. Bir de bugün davamıza, müesseselerimize sahip çıkak.